Gemi yolcu. Benim biraz gitti iyice.
Tamam olsun o zaman.
Takip ediyoruz. Bunu sistemi yirmi üç sadece yirmi toplam değil, toplam yüz otuz bir gemiye ilk
Altı ay ve yarısı diyebiliriz.
altıda ise on beş gemiye üç yüz yetmiş sekiz üç yüz idari uygulanan uygulanan idari
Hangisi?
öbürü alalım bir
Merkez Toro sıfır yedi, Toro sıfır yedi. Merkez Toro sıfır yedi, Toro sıfır yedi.
şöyle yapalım. Boğaçla beraber. Ama o Boğaçla E G D S sistemimizi biz beş Temmuz iki bin yirmi üçte devreye aldık. O günden beri yüz otuz bir tane e, gemiye idari yaptırım cezası uyguladık. E, daha önce konvansiyonel yöntemlerle yaptığımız denetimlerde yıllık on tane idari yaptırım uyguluyorken şimdi elektronik gemi denetim sistemini yedi yirmi dört denetim yaptığımız için e, yaklaşık on kat daha fazla senede ceza idari yaptırım uygulayabiliyoruz. Tabii bu biz idari yaptırım uygulamak için yapmıyoruz. Bunun caydırıcı etki olması için yapıyoruz. Antalya'da bir farkındalık oluşturduk gemilerde özellikle. Bu nedenle Antalya bölgesinde daha çok dikkatli oluyorlar. Kaza dışında genelde şu anda idari yaptırıma konu olan bir çevre kirliliği yaşamıyoruz. Ee, Antalya'da şu anda teknoloji son ürün olan bir denetleme sistemimiz var. Ee, bu nedenle özellikle deniz trafiği açısından burada e, kirlilik olaylarına kesinlikle izin vermiyoruz. Bunun yanı sıra yine e, çevre kirliliği olayları, diğer çevre kirliliği olaylarında da gemi kaynaklı olmayanlarda da her an e, bizde yetki olmasa dahi e, biz bunlarla denetlemelerimizi yapıyoruz ve ilgili kurumlara bildiriyoruz. Bu nedenle Antalya'da çevre kirliliğine asla izin vermiyoruz. Uyguladığımız idari yaptırımları, e, idari yaptırım cezalarını biz sadece denizle ilgili olan çevre yatırımlarında kullanıyoruz. Örneğin atık alım tesisleri yapıyoruz bunlarla ilgili. E, bölgemizde olan tenezzüh teknelerine hizmet vermesi için. E, bunun yanı sıra yine farkındalık çalışmalarında, etkinliklerde kullanıyoruz, harcıyoruz. Yine bizim sistemimizi e, güncellemek için, daha iyiye, ileriye taşımak için harcıyoruz.